Kurdeşen nedir? Neden olur? Kurdeşen tedavisi nasıl yapılır? Halk dilinde daha çok kurdeşen adıyla bilinen ürtiker, cildin kızarması, ciltten kabarık ve kaşıntı döküntülerle belirtilen bir cilt hastalığı olarak tanımlanıyor. Kurdeşenin teşhisi dermatolojik muayene sonrasında konuluyor. Genel olarak 24 saat içerisinde kendi kendine kaybolan döküntülerin en mühim özelliği kızarıp kaşınması. Ürtiker bütün vücutta görülmesiyle beraber bulaşıcı özellik göstermiyor. Nedir? Kurdeşen kimi zaman alerjen açısından ortaya çıkan kabarık, kızarık, kaşıntılı deri döküntüleri olarak tanımlanıyor. Kurdeşen vücudun alerjenlere tepki göstermesiyle beraber meydana geliyor. Histamin veya başka kimyasalları cilt yüzeyinin altında serbest bırakan bu hastalık derinin altında inflamasyona, daha sonra sıvı birikmesine ve ardından da kurdeşene sebep oluyor. Kurdeşenin neden olduğu kızarmalar ve bununla beraber beliren cilt kabarıklıkları kimi hücreler açısından kan dolaşımına bazı kimyasalların ve histaminin serbest bırakılması sonucunda oluşuyor. Tıpçılar genel olarak akut kurdeşenin neden kronikleştiğini çözemiyorlar. Fakat deri üzerinde görülen kurdeşenin neden olduğu durumlar birazdan sıralanacak. Çizilme, ağrı kesici ilaçların bazısı, alkol tüketimi, egzersiz, soğuk, parazit ya da böcek çeşitleri, enfeksiyonlar, stres, türlü besinler, güneş ışını, cildin üzerinde uzun zamanlı baskı, yüksek ısı şeklinde sıralanabilir. Tedavisi. Kurdeşenin tedavisi için etkili bir yöntemin bulunması genel olarak mümkündür. Hastalığın semptomlarının antihistaminiklerle tedavi edilmesi olasıdır. Bununla beraber kişisel bakım önlemlerinin alınması önerilir. Bunlar işe yaramadığı takdirde reçeteli ilaçlarla kişiye en uygun kombinasyonu belirlemek üzere yeniden hekime başvurulması önemlidir. Antihistaminik ilaçların hekim gözetimi dışında alınması yan etkilerin meydana gelmesine sebep olabilir. Bilhassa emziren veya hamile bireylerde, kronik hastalığı bulunan insanlarda bazı yan etkilerin görülmesi olasıdır. Bu yüzden de herhangi bir ilaç kullanılmaya başlamadan evvel kesinlikle uzman bir hekime başvurmak gerekiyor. Antihistaminiklerin dışında anti-enflamasyon ilaçlar, histamin blokerlar, antidepresanlar, bağışıklık sistemi baskılayıcı ilaçlar, sıra monoklonal antikorlar ilerleyen aşamalarda bulunan kronik ürtiker tedavisi için kullanılabilir. Bu şekilde kurdeşen tedavi edilebilir.